Bak yoluna. Zaten iyi yarışmacısın. Zaten iyisin. Kimse sana kötüsün demiyor yani.
Ama bu sanırım durup dururken de böyle sadece okumatmayla başlayan bir şey de değil.
Meydanı biraz boş buldu.
Değil.
Bunun başı var ve belli ki tansiyon başka şekilde artıyor yani.
Öncesini değerlendiririz. Ben işin fiziki kısmındayım. İnşallah herhangi bir şey yoktur diyelim.
Bu arada renklerimizin güzelliği benim en sevdiğim, bak senle olan ikimiz yani lacivert ve bu rengi de çok severim. İnsanla olanı da. Ya şöyle bence Semih, dördümüz çok iyi olmamış.
Olmuşuz evet.
Mükemmel, mükemmel konu değişti.
Sen konuşurken gerçekten baktım o çok iyi duruyor bence yani.
Güzel, güzel bir takım. Evet, maşallah diyelim.
Herkes düz giyinmiş. Normalde sen böyle karışık şeyler giyersin.
Ve çok uyumlu renkler aynen. En sevdiğim iki renktir bak, gri mavi gibi. Bu da lacivert.
23 Nisan dolayısıyla efendim hepimiz çok şıkız maşallah diyelim.
Vallahi çok şık gözüküyoruz.
Şimdi hemen sevgili İhsan'la aramıza, hatta şöyle dördümüzün arasına alayım. İsmail Balaban'ın sakatlandığı anları alayım. Hani sıcağı sıcağına birkaç yorum da onunla ilgili alalım. Çünkü İsmail Balaban'ı ilk defa ağlarken gözyaşlarıyla görüyoruz.
İlk kez gerçekten.
Ses verebilir miyiz?
Canı yandı.
Evet, hemen İhsan sıcağı sıcağına.
İnşallah bir şey yoktur. Yani çok büyük temennim o yönde. Aynen az önce dedim yani adamlar hata yapmışlar, ona rağmen bu final hak edildi yani onların açısından. Burada şimdi İsmail için de aynı şeyleri söyleyeceğim. Adam hiçbir hata da yapmamış yani orada düşüyor. Ben İsmail'in tabii ki gözyaşları falan şoktayım yani. İsmail ağlayacak bir adam değil zaten, Hanzade yarıştı bir sezon biliyor İsmail'i.
Hiç görmedim İsmail'i.
Ben burada İsmail'in bir korkuyla ağladığını düşünüyorum.
Hı hı.
Öyle olmasını da temenni ediyorum. O çünkü şöyle bir şey yani ön çaprazın kopar. Hani artık yarışa devam edemeyeceksin gibi bir acı hissedersin. Ve o senin psikolojini mahveder o an. Bitti ya, bitti dersin. Bunca emek vesaire dönmüşsün, tam böyle eşini görmüşsün, aileni görmüşsün. O motivasyonla geri gelmişsin. 2 gün sonra böyle bir yarış, eyvah bacak gitti. O biraz oradaki sinir ağlaması gibi düşünüyorum. Yoksa acıdan falan ağlayacak bir adam değil zaten İsmail. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. İnşallah da öyledir yani. Daha kötüsünü anmayalım yani.
Buyurun.
Evet, anmayalım. Benim de temennim tabii ki İsmail'in çok iyi olacağı yönünde. Ama hani hislerim şöyle, kesinlikle İsmail'in acıdan değil endişeden dolayı ağladığını düşünüyorum. Yani hatta buna eminim çünkü İsmail daha önce hiç ağlarken gördüğümüz bir yarışmacı değil, bir kez bile. Ama beni geren ve açıkçası tedirgin eden şey, yani iki şey var. Biri İsmail'in ağlıyor oluşu. Çünkü profesyonel bir sporcu ve mesela Ayşe'nin ağlamasından daha farklı bir noktada benim için. Mesela Hikmet de ağlarken görsem bir soru işaretim olur. Çünkü bu insanlar başka değil, kendilerinin başkalarının bile işte yırtığını, bağını vesairesini iyi bilen, kendi vücutlarını çok iyi tanıyan ve sporu profesyonel yapan insanlar. İsmail kendi vücuduyla alakalı çok ciddi bir hani performans üzerine yaptığı spora rağmen bir endişedeyse şu anda bu beni biraz tedirgin etti.
İkincisi Adem'in suratı, yani Adem'in çok endişeli bir yüz ifadesiyle bitiyor. O yani çünkü biri şey diyor orada, ayağın duruyor yerinde merak etme gibi bir cümle geliyor. Demek ki dediğimiz gibi İsmail bir endişeyle ağlıyor.
Hı hı.
Ama sonrasında böyle belki anlık da olmuş olabilir. Bu sadece bir tanıtım, devamını görmemiz gerekiyor. Ama Adem'in suratı bana ilk defa gerçekten bu kadar endişeli gözüktü. Bilmiyorum, dikkat ettiniz mi?
Buyurun.
Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. İsmail elit bir sporcu. Kendi vücudunu tanıyan bir adam. Böyle kolay kolay ağlayacak bir adam da değil. Güçlü, kuvvetli bir adam. Yani İsmail acı eşiği de yüksek bir adam. Neler neler ne oyunlar. Yani zaten oyunlara bıraktım. Adam güreşirken saatlerce süren güreşleri var. Şimdi birbirini yere çarpıyorlar, vuruyorlar falan. Adam kuvvetli bir adam ama ağlayacak bir adam değil.
Hı hı.
Böyle fiziksel bir şeyden ağlayacak bir adam değil ama adam ağlıyor. Şimdi ağlıyorsa biz de biraz şüpheyle bakmalıyız diye düşünüyorum. Herkesin suratında çünkü o şüpheyi biz görüyoruz.
Evet.
Kendini bildiği için bence ağlıyor. Yoksa canı acıdığı için ağlamıyor.
Aynı fikirdeyim ben. Yani şu anda bu kadar verilen emeğin bir şekilde zayi olması yarışmacıların aklına geldiği an başka noktaya gidiyorlar. Yani Hikmet komple 2017 senesindeydi değil mi? Bacağını parçaladı, ayağına kadar parça pinçik etti. Parçalanmış bir ayak var. O sırada gitti Survivor'ım diye bağırıyordu adam. Yani hani adam ayağım demiyordu, bacağım demiyordu yani. Gitti Survivor'ım diyordu. Çünkü şimdi tabii doğal olarak biz dışarıdan izlediğimiz zaman ya kardeşim adamın ayağı mı daha önemli, Survivor mu daha önemli? Tabii ki adamın ayağı daha önemli, bacağı daha önemli diyorsunuz ama o içeride öyle bir psikoloji var ki oraya hedefe öyle bir kitlenmiş insanlar var ki hani bacak macak umurunda değil. Yeter ki devam edeyim, işin sonunu göreyim noktasına gelebiliyor insanlar.
Ve öyle bir emek var ki.
Şimdi bu yaşlarına kadar kim bilir kaç tane sakatlık yaşadılar, kaç tane tedavi süreci atlattılar.
Yani.
Adam aldığı darbeden, yaşadığı acıdan bile iyileşme sürecini sorsak söyler, biliyor musunuz?
Hı hı.
İsmail der ki mesela bu 2 ay sürer. Onun üzüntüsü. O kadar profesyonel arkadaşlarımız bunlar. Onun o şeyi, gözyaşlarının şeyi o. Biliyor çünkü ne olduğunu 3 aşağı 5 yukarı kestiriyor. Yani geçmiş olsun.
Peki son olarak da biliyorsunuz Pınar'la Almeda'nın 2 gün sürgün adası cezası vardı. Sevgili İhsan'la aramıza alabilir miyiz o görüntüleri? Rica etsem. Evet sevgili İhsan Tarkan ve ceza kendini gösterdi. Ses alalım.
Çatısı nerede bunun? Şaka gibi bir şey olmalı.
İsyan ediyorum şu an.
Herkese laf sokan Pınar, yaftalayan Pınar.
Alabiliriz. Evet, buyurun.
Görüntü beni doyurdu. Ben geçen az ceza demiştim ama <laughs> yani şöyle bir tane üstte hiçbir şey olmayan güneşi, yani yağmur yağsa ıslanacaklar.
Yok. Ben geri alıyorum.
Güneş 40 derece ise yanacaklar. Oradan ne çıkacağı belli değil o çalılıkların içerisinden. Kolay değil, tamam. 2 gün onlara bu ders iyi bir ders olacak. Hak ettiler ama bak Furkan. Yani üzülüyorum. Şimdi yani onlar kadınlar, yani bir başlarına orada kalacaklar. Bir yandan da yani onlar sonuçta yarışmacı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Ama hak ettiler yani. O kadar büyük bir riske soktular ki herkesi. Ya şimdi bir prodüksiyon var ortada. Gitmişsin dünyanın bir ucuna. Onlara emanetsin. Sen onlara emanetsin. Onlardan kaçarak başka bir şeyler yapıyorsun yani. Yapmayacaksınız arkadaşlar işte. Yapınca böyle cezalar oluyor.
Peki, buyurun.
Şimdi benim çılgınca bir U dönüşümü izleyeceksiniz. Ben yani insan gibi düşünmekle beraber onun üzerine de koyuyorum. Hak ettiler bile diyemeyeceğim noktasındayım. Çünkü benim aklımda şöyle kalmıştı. Çatısı da olan baraka gibi bir yerde kalınıyor gibi. Nedense öyle kalmış aklımda. Çünkü bir görüntü var kafamda. Yunus Emre, Özlem ve Yasin galiba yakıyorlardı.
Yakıyorlar çatıyı, evet.
Orası da sürgün adası gibi kalmıştı aklımda ve sanki çatı da vardı ve onlar çatı, yani bilmiyorum, belki onlar böyle kendilerince bir eğlence ve aksiyon içerisinde oldukları için o görsel benim kafamda daha normal bir kamp hayatına, ada hayatına yakın gibi kalmış.
Sürgün adasıydı.
Bu görüntüde yani izlerken bir herhalde 10 saniyelik falan izliyoruz henüz. 2 gün geçireceklerini düşünüyorum. Baş başa berbat bir ortam. <laughs> Çok çok kötü. Hani bana sorsalar mesela onu mu yaşamak istersin yoksa böyle 6-7 ödül mü? Belki de 6-7 ödül mü derim acaba? Çünkü yağmur, bak inanın bence yanlarında yağmurluk varsa keşke yağmur yağsa. Ya deli gibi güneş olursa o siyah tabanın üstü ya yanarsın. <laughs> Yani çok kötü. Ben güneş olmasını yani apayrı bir kötü görüyorum. Yağmur zaten sinir bozar ama inanın yağmur bile tercih edilebilir. Çünkü böyle deli bir öğle güneşinin altında hiç korumasız saat, ya belli olmaz insan oyunun saati vesaire döndükleri yer, yani çok çok geçmiş olsun.
Oyuna gidecekler ama öyle. Öğlen oyuna gidecekler ama.
Değer mi hiç şarkısıyla <laughs> yani bilmiyorum değdi mi eğlendiklerine. Ne diyeyim ki ya, çok üzüldüm.
Buyurun.
Onlar adına çok üzüldüm.
Ben öyle bakmıyorum olaya.
Hı hı. Tabii canım, siz o gün
Sözlerimin arkasındayım.
Sen gaddar bir yaklaşımla şimdi gelirsin.
açıklama yaptınız ayrı ayrı. Ayrı ayrı onları atalım adalara demiştiniz.
Yok, gaddar değil.
Yani bu arada benim bütün yoldaşlarıma ince bir sitemim var tabii. Onu da söylemeden geçemeyeceğim yani. Buyurun.
Neden?
Yani o zaman hani herkes çok yetersiz dedi. Bizde sonuç itibariyle bu tarz cezalar çok oluyor ve genelde bu tarz olaylarda biz, bakın hak edilmiş şey başka bir şey. Biz genel olarak biraz yumuşatıyoruz olayları. Niye yumuşatıyoruz? Çünkü hani ceza kim almak ister kim? Tabii ki çeksinler cezasını ama özellikle sürgün adasının bu şekilde geleceği belli. Yani belli yani işin buraya geleceği.
Çalılar bile bir ayrı kötü.
Ben katılmıyorum.
Yüksek yüksek.
Ben cezayı biraz hafif buluyorum.
Tamam.
Semih.
Bulamaz mıyım?
Hayır bulamazsın ya.
Tabii canım bulabilir ya. Bulabilir adam. Hafif bulabilir ya.
Niye bulamam ya? Bulamazsın diyor Sayın Furkan dede. Buluyorum. Nedenini de söyleyeyim ama.
Tamam merak ediyorum dedim.
Bir, bu arkadaşlarımız oyuna gidip gelecek. Adada kalmak zor bir şey. Bazen 2 gün oyun olmuyordu, adada kafayı yiyorsun. Oyun olunca zaman geçiyor. Oyuna gidiyorsun, geliyorsun falan. Ama adada bütün gün kalmak evet çok sıkıcı bir şey. Yanında arkadaşlarım bile olsa. Her zaman olmuyor zaten. O 40 yılın başı bir gün iki gün oyun olmadığı oluyor.
Evet. O bile berbat.
Şimdi bu arkadaşlarımız orada kalacak ama oyuna gidip gelecekler. İkincisi, bu arkadaşlarımız zaten adada olduğu süre zarfında hep birlikte oturuyorlar, sohbet ediyorlar. İkisi ya da Poyraz falan da oluyor orada. Ayrı değiller ki. Yalnız kalsalar belki anlarım. Ama ikisi adada ne konuşuyorsa burada da oturup sohbet edecekler. Ne yapacaklar? Değişen bir şey yok hayatlarında. Zaten gidip Pınar'ı biz görüyor muyuz Ayşe ile sohbet ettiğini? Ya da Almeida'nın gidip, örnek veriyorum, Dişah'la gidip sohbet ettiğini. Öyle bir şey yok ki. Bak ayrı ayrı kalsalar ona itirazım yok.
Bizim takıldığımız şey sohbet değil ki.
Şimdi
Yani sohbet içeriği bulamazlar diye takılmıyorum ki ben duruma.
nasıl?
Sohbet ederken ki atmosferin ve konfor alanında bir önemi yok mudur? Bir ayağını denize sokarsın, bir üzerine gölge çatı alırsın.
Bak Hanzadeciğim. Ya çok önemli değil.
Bir arkana battaniyeleri var, onu yaslarsın, bir oturursun.
Hanzadeciğim.
Yani oradaki böyle taş ortasında otur.
Bak. Russell Crowe'un muydu? Russell Crowe'un muydu o filmi var?
Castaway mi?
Evet, Castaway. Russell Crowe mu?
Evet, Russell Crowe.
Çok güzel bir film.
Bak adam ne yapıyor? 4 yıl kalıyor galiba orada. Adam en sonunda böyle bir topa surat çiziyor.
Onunla mı kıyaslıyor?
Onu en yakın arkadaşı belliyor ve onunla dertleşiyor. Bu şimdi başka bir şey. Yalnız kalsalar anlıyorum ben bunu. Ama burada birlikteler.
Şimdi geçtiğimiz yıllarda tabii bu gittikleri yerin ismi Sürgün Adası da geçtiğimiz yıllarda bir tane yarışmacı Zindan Adası gibi bir şey söylemişti.
Dertleşecekler, oyuna gidecekler, gelecekler, oyun değerlendirecekler.
Evet, evet.
Hatırlıyor musunuz? Evet. Semih Bey de Zindan Adası'nı bize ne kadar masumane ve güzel bir şekilde anlatıyor.
Shutter Island dedim işte.
Zaten orada keyifli anlar geçecekler.
Sohbet. <laughs> Keyifli, evet, keyifli açıklıyor.
Bir kere oradaki filmde bile adam adanın istediği yerine gidip gelebiliyor. Burada gördüğün gibi Almeda volta atmaya başladı.